Evet arkadaşlar, bugünkü özelliğimiz uygulama içinde uygulama sınırlama. Ayarlar, erişebilirlik, denetimli erişim. Bunu aktif ediyoruz. Bunu aktif ettikten sonra herhangi bir uygulamaya giriyoruz. Ben Instagram'a giriyorum. 3 defa güç tuşuna basıyorum. 1, 2, 3. 3 defa bastıktan sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. Buradan ben şunu iptal ediyorum. Burayı çiziyorum. Girmesini istemediğim. Yani telefonu bir arkadaşınıza verdiğinizde erişmesini istemediğiniz yerler var ise bunları böyle erişime kapatabilirsiniz. Başlat diyorum. Parola giriyorum. Girdikten sonra buraya erişim kapandı. Kesinlikle kimse artık giremez. Geri açmak için ise 1, 2, 3 defa aynı güç tuşuna basıyoruz. Parolamızı tekrar giriyoruz. Bitir diyoruz. Bu kadar arkadaşlar.